Gurur duyuyorum torunumla Adnan. Bak genlerini bizden almış, bu belli. Çocuk sanatçı ruhlu.
Ya şu provaya gitmesek diyorum Nur. Nasıl olsa oyunu seyredeceğiz.
Aa, hayır efendim, gitmemiz şart. Bizzat iştirak edeceğiz. Hem bakalım tiyatro oyununun yeterince hakkını verebilmişler mi?
Ya Nur, çocuk oyunu bu. Bu kadar ciddiye almasak ha?
Alırım efendim. Bak rejiye de müdahale edeceğim, karışacağım. Çünkü burada yıllarını sanata vermiş operacı Nur Sipahi var. Ben mi bileceğim, onlar mı bilecek ayol? <laughs> Güldürme beni Allah'ını seversen.
Kesinlikle iddiasız bir şekilde cellat başı. Cellat başı. Musti, harem ağzı ne demek?
Aa, kötü bir şey galiba. Babam öyle söylüyor. Ya Feta bağırmasınıza ezber çalışıyorum burada. Sen de ezberini evde yapsaydın. Ya bir dakika Şirin.
Evet, evet çocuklar. Evet, bırakın oyunu. Atın o kılıçları. Provaya son bir dakika. Başlıyoruz. Evet.
Bak bak.
Ha.
Başlıyoruz bak.
Ha, görüyorum ha.
Evet. Nereden başlıyorduk?
Nasıl olmuşum?
Bak Mehmetcan, en önemli şey duruş. Sahnede kanuni gibi durman lazım. Dur bakalım, göreyim. Güzel, omuzlar dik. Evet, göğüs kafesi dışarıda. Gözler. Evet, güzel. Cellatbaşı.
Hazır ama hocam.
Güzel, harem ağası.
Buradayım hocam.
Evet, Hürrem'i göreyim.
Buradayım hocam.
Güzel. Mahidevran.
Buradayım hocam.
Peki, o zaman başlıyoruz. Gel bakalım Hürrem. Geç kanunun karşısına. Güzel.
Hocam, Hürrem ezberini yapmadım. Ya Şirin. Bozmasana kızı.
Peki peki, önemli değil. Sahnede toplarız. Peki, nasıl başlıyorduk? Kanuni sahneye girer, sahnenin ortasına kadar gelir ve lafını söyler. Hadi bakalım Mehmetcan.
Ben ki sultanların sultanı. Ben ki hakanların hakanı. Nice nice diyarın padişahı. Kanuni Sultan Süleyman.
Bravo! Bravo! Güzel.
Helal olsun küçük ağama.
Aslanım Mehmetcan.
Bravo, bravo Mehmetcan.
Anneanne, dede hoş geldiniz.
Ay Adnan, bunlar da gelmişler.
Bir bunlar eksikti.
Kalbi bozma.
Mehmet Ağa merhaba. Merhaba İsmail.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız Nur Hanım? İyiyiz efendim, ya siz? Oğlan provaya çağırmış da biz de gelip izleyek dedik. Ay çok iyi etmişsiniz, çok iyi etmişsiniz. Bir siz eksiktiniz.
Nur yapma lütfen. Aa.
Bütün keyfim kaçtı gitti.
Biraz sabret ağam.
Nihayet dönebildiniz. Öyle çok özlemişim ki sizi. 6 aydır seferdeyim. Nice diyarlar gördüm gezdim. 7 düvele korku saldım. Ama sen hiç aklımdan çıkmadı sultanım.
Bu ne biçim reji ayol? Böyle tiyatro mu olur Allah'ınızı severseniz? Ha? Bunların sanattan anladıkları yok.
Aa, gayet güzel işte Nur. Nesi varmış anlamadım yani.
Bak Esma. Vallahi aynı Fatih Sultan Mehmet gibi olmuş.
Kanuni Sultan Süleyman diyeceksin.
Ha, evet.
Ay çok anlıyorlar ya, bir de yorumda bulunuyorlar ayol. Sıra gecesi bunların neyine yetmez ha? Duyuyor musun ha? Laf çarpıyor.
Nur Hanım, ben kalbimden ameliyat oldum. Kulaklarım duyuyor.
Hasretlik bu konuda zulüm olmuştur hünkârım. Aylarca yolunuzu bekledim. Ah sultanım ah, bu ne aşk, bu ne dert, bu ne kokudur sultanım.
Aa yeter ama. Vallahi billahi rezalet bu artık.
Ne oldu hanımefendi?
Daha ne olsun? O güzelim oyunu mahvetmişsiniz. Bir kere çocukların sesleri de duyulmuyor. Hocam, siz bunlara diyafram nefesi öğretmediniz mi?
Hanımefendi daha çocuklar 8 yaşında, ne diyaframı?
<laughs> Fark etmez. Eğer siz öğretmiyorsanız ben öğreteyim o zaman. Açın sahneyi bakayım. Açın.
Anneanne ne yapıyorsun sen?
Bak da doğrusunu öğren çocuğum. Sizler de çocuklar gelin öğrenin. Nefesimizi alıyoruz en derinlere. Sonra diyaframımızla itiyoruz. <clears throat> En arkadaki bile sesi duyması lazım. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien entendu qu'on l'appelle, s'il lui convient de refuser. L'amour, l'amour, amour, prends garde Toi.
Bravo bravo! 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 Bravo!
Carmen.
Mersi.
Eymen.
Kadın ne biçim öptü ha?
Bülbül gibi şakı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.